Merhaba arkadaşlar, bu videoda size GIMP programının üç nokta sıfır versiyonunda gelen yeniliklerden söz edeceğim. Eğer yeni versiyonu indirmediyseniz gimp nokta org sitesinin download sayfasından sisteminize uygun, e, paketi seçip indirebilirsiniz. Yeni versiyonu indirdiğimiz zaman bu hoş geldiniz paneliyle karşılaşıyoruz. Burada daha önce açtığımız dosyaları görebiliyoruz. Altta eğer bu paneli görmek istemezseniz bu kutucuğu işaretini kaldırırsanız bu panel tekrar karşınıza gelmeyecektir. Yeni görüntü oluştur bölümünden yeni bir sayfa açıyor, bomboş. Var olan görüntüyü aç derseniz herhangi bir dos-, e, daha önce çalıştığınız bir dosyanın konumuna sizi, e, gönderiyor. Burada hoş geldiniz bölümünde bilgilerimiz var. Kişiselleştir bölümünde hemen programın temasını, rengini, düğmelerin boyutlarını ayarlayabileceğiniz, hatta, e, dil seçeneğini de seçebileceğiniz özellikleri var. Katkı ver ve sürüm notları da ayrıca programla ilgili bilgileri veriyor. Burada birden fazla dosyayı da yine Shift tuşuyla şöyle seçip aç diyebiliyorsunuz. Birden fazla dosyayı şöyle üç tanesini seçtim. Enter dersem üç dosyayı da ayrı ayrı açabiliyor. Yeni versiyonda katmanlarımıza verdiğimiz efektleri düzenleyebilme özelliğimiz var. Örneğin bu fotoğrafa renkler bölümünden düzeyler bölümüne gidiyorum ve şöyle biraz koyuluk verdim. Biraz da açıklık vereceğim. Şöyle tamam dedim. Bunu yaptıktan sonra bu katmanda F X diye bir görüntü oluşuyor. Bu katmana verdiğim efekti gösteriyor. Bunu tıklarsam burada bu panel açılıyor. Bu panelde görüyorum ki ben bu katmana düzeyler efektini vermişim. Eğer bu efekti düzeltmek, düzenlemek istiyorsam şuradaki kalem ve kağıt olan düğmeye tıkladığımda tekrar hemen bu paneli açıyor. Ve burada biraz daha istersem bu efekti düzenlerim. Sıfırla deyip iptal edebilirim. Ne istiyorsanız onu tekrar yapabiliyorsunuz. Şöyle biraz daha koyultacağım. Tamam diyorum. Bu panelde yine efektin görünümünü kaldırmak istiyorsanız şöyle göze tıkladığınızda o efektin etkisi kalkıyor. Bu oklarla da efektleri birden fazla efekt de vermiş olabilirsiniz. Burada onlar listelenecektir. Onları da bir üste bir alta almak gibi özelliği var. Buradaki düğme de tüm etkin süzgeçleri birleştir. Yani bütün verdiğimiz efektleri birleştirmek için kullanıyoruz sanırım. Bunu henüz kullanmadım. O konuda net bir bilgi veremeyeceğim. Bu verdiğiniz efektleri şuradaki eğer vazgeçer silmek isterseniz de şu çarpı düğmesine tıkladığınızda buraya verdiğimiz efekti siliyor. Efekt verdiğiniz Katmanı eğer kopyalarsanız şu alttan da kopyalayabilirsiniz ya da o katmanı seçip kontrol C, kontrol V derseniz efektiyle birlikte kopyalayabiliyorsunuz. Sadece katmana değil, katmanları klasörde topladığınızda klasöre de efekt verebiliyorsunuz. Örneğin şöyle bir klasör açacağım ve bu klasöre efekt vermediğim iki katmanı atıyorum. Daha sonra bu katmanlardan birine yine renkler bölümünden parlaklık karşıtlık verelim. Biraz arttıralım. Daha sonra diğerine de gidip süzgeçler bölümünden bulanıklık verelim. O görünmüyor şu anda mı? Bir dakika şunu kapatayım. Tamam. Şöyle bulanıklık verdim. Tamam diyorum. Bu F X bölümüne tıkladığınızda bu fotoğrafa parlaklık karşıtlık verdiğimi, diğerinin F X bölümüne tıkladığımda Gaussian bulanıklığı verdiğimi görebiliyorum. Klasörün bulunduğu katmanı seçiyorum ve ona yine renkler bölümünden düzeylere gidelim. Biraz daha abartacağım. Şöyle bir görünüm verdim diyelim. Tamam diyorum. Klasöre de böyle bir efekt vermiş olduğumu görebiliyoruz. Bunu da tıklarsam burada düzeyler efektini vermişim buna. Bu şekilde görebiliyorsunuz. Katmanları koyduğunuz klasörlere de farklı farklı efektler verebiliyorsunuz. Katmanlarımızın kenarında bulunan bu ikinci kutuya tıkladığımız zaman da küçücük bir panel açılıyor. Burada pikselleri kilitle dediğinizde e, buradaki piksellerde üzerinde e, bir değişiklik yapamıyor, yapamıyorsunuz, kilitliyorsunuz. Konum ve boyutu kilitle dediğinizde objenizi hangi konuma boyuta kilitlediyseniz, yerleştirdiyseniz onu kilitliyor. Burada görünürlüğü kilitle derseniz görünümünü kaldıracak. Bir diğer seçenekte de alfa kanalını kilitle diyorsunuz. Alfa kanalında bir işlem yaptırmıyor saydamlık alanda. Böyle seçenekler var. Her e, katmanda bu, bu işlemleri yapabiliyorsunuz. Birden fazla katmanla çalıştığınızda onların her birini artık seçip istediğiniz yere taşıyabiliyorsunuz. Katmanların isterseniz Shift ile isterseniz kontrol tuşuyla istediğiniz kadar katmanı seçip üste, alta ya da başka bir alana taşıyabiliyorsunuz. Benim sistemimde hem Shift ile hem de kontrolle çalışıyor. Windows'ta nasıl çalışacağı hakkında bir bilgim yok ama benim sistemimde hem Shift ile hem de kontrol tuşuyla katmanları istediğim yere taşıyabiliyorum.
Birden fazla katmanı seçtiğini seçip bu katmanlarla katman takımı oluşturabiliyorsunuz. Seçtiğiniz katmanların sayısını burada gösteriyor. Search düğmesine tıkladığınızda yeni katman takımının ismini yazacağınız bölüm burada. Buraya istediğiniz bir ismi veriyorsunuz. Ben buna rastgele bir GIMP diyeceğim artık. GIMP deyip artıya basıyorum. Burada bana GIMP diye bir katman ismini gösteriyor. Birden fazla katman oluşturduğunuzda ve daha sonra seçimi kaldırıyorum ve burada Search düğmesini tekrar tıklıyorum. GIMP katmanını seçtiğim zaman, bu ismi seçtiğimde benim o isimde seçtiğim katmanları hemen otomatikman seçiyor. Birden fazla katmanla çalıştığınızda birbirlerine hepsini birden seçip işlem yapmak isteyebilirsiniz. Toplu efekt vermek isteyebilirsiniz. Bu özellik bu şekilde işinize yarayacaktır. Eğer vazgeçerseniz bu katman isminden şöyle şurada çarpıya tıklarsınız. Bu katman ismini silebilirsiniz. Birden fazla katmanınız olduğunda da şu search düğmesinin bulunduğu metin ara bölümüne tıklayıp o verdiğiniz katman ismini aramanız gerekiyor. Birden fazla katman ismi verdiğinizde onları bu bölümden hızlı bir şekilde arayıp işlemlerinizi yapabilirsiniz. Bu versiyonda Snap özelliği de eklenmiş. Görünüm bölümünde ızgaraya yasla, tuval kenarına yasla, etkin yola yasla, sınırlandırma kutusuna yasla ve eşit mesafeye yasla gibi e, snap seçenekleri var. Sınırlandırma kutusuna yasla dediğinizde sınırlandırma kutusu bu objeyi seçtiğinizde görünen e, çizgiler oluyor. Bakın şu şekilde ben bunu hizaladım diyor ya da şöyle yaparsam hangi bölüme hizaladığını görebiliyorum. Ya da buradan görünüm bölümünden bu seçeneği kaldırıp eşit mesafeye yasla diyorum. Eşit mesafeye yasla dediğinizde yaklaştırdığınız zaman diğer obje, objelerle aradaki ölçüyü veriyor ve eşit mesafede olduğunu böyle anlayabiliyoruz. Yeni bir özellik de Snap özelliğimiz. Yeni versiyonda metinde de güzel özellikler eklenmiş. Metin düğmesini seçtiğinizde renk bölümünü şuradan yine ayarlayabiliyorsunuz. Burada değişiklik biçem bölümü var. Biçem bölümünde doldurulmuş dediğiniz zaman sadece iç rengi olan bir metin yazabiliyorsunuz. Çerçeveli derseniz sadece çizgi gösteriyor. Çizgi rengini verebiliyorsunuz. Çizgi olarak metni hazırlayabiliyorsunuz. Burada da düz renk bölümünde istediğiniz rengi e, metninize uyarlayabilirsiniz. Tamam dediğinizde o rengi değiştiriyor. Ayrıca Bir altta da örüntü özelliği var. Bunu tıkladığım ve şu bölümü seçtiğiniz zaman GIMP'in desenleri geliyor. Yalnız bu desenlerden birini herhangi bir şekilde çizgiye desen vermeye kalkarsanız program göçüyor. Henüz tam anlamıyla çalışmıyor o bölüm. Biçen bölümünde çerçeveli haricinde çerçeveli ve doldurulmuş var. Çerçeveli ve doldurulmuş bölümünde hem çizgi hem de iç rengini farklı ayarlayabiliyorsunuz. Kenar yumuşatma bölümünde çizgi genişliğimiz var. İstediğiniz ölçekte, ölçüde bu çizgi genişliğini ayarlayabiliyorsunuz. Altta da çizgilerin e, şekillerini ayarlayabileceğiniz bölüm var. Köşe sınırları dediğinizde de bu metinin, metindeki harfin köşelerini ayarlayabiliyorsunuz. Yuvarlak ya da herhangi başka bir şey seçebilirsiniz buradan. Çizgi ön ayarı bölümünden hazır olan çizgilerden birilerini de kenar çizgisi olarak verebiliyoruz. Ya da gidip buradan daha önce yaptığımız gibi farklı ölçülerde kendinizde bir çizgi ayarlayabilirsiniz. Metin bölümünde bir de düzenleyici penceresini kullan seçeneğimiz var. Bu seçenekle açılan bu panelde, bu paneli özellikle paragraf gibi uzun metinleri düzenlemek için kullanabilirsiniz. Buraya metinler yapıştırabilirsiniz. Onların ayarlarını da böyle buradan hızlı bir şekilde düzenlemenizi sağlıyor. Renk geçişi düğmemizde yeni bir özellik eklenmiş. Renk geçiş aracını seçtiğimiz zaman şuradan rengimi de seçeceğim. Renk geçiş düğmemizde yinele bölümünde hiçbiri, kes, testere dişi ve üçgensel dalga diye seçeneklerimiz var. Şöyle bir renk geçişi uyguladığımda hiçbiri bu şekilde bir görünüm sunuyor. Hiçbiri kes dediğiniz zaman sadece birinci noktadan ikinci noktaya kadar çizdiğimiz görünümü renk geçişi uyguluyor. Burada ben net bir renk geçişi seçtiğim için öyle görünüyor. Şöyle bir başkasını seçeyim. Bir diğeri ise testere dişi dalga bu şekilde oluşturuyor. Üçgensel dalga da böyle. Dışa aktarma bölümünde farklı dosya formatlarını desteklemeye başlamışlar. Ee, mevcut formatlarda önemli güncellemeler yapılmış. P S D proje dosyalarının dışa ve içe aktarım için uyumluluğu geliştirilmiş. Photoshop'a özgü meta verileri olan JPEG'ler ve TIFF'ler artık yüklenebilir diyorlar. Ee, yeni birçok palet formatının da GIMP'e aktarılabileceği söyleniliyor.
P N G ve JPEG dışa aktarma panellerinde görünüm değişikliği yapılmış. Logoda da daha sade bir görünüm verilmiş, yeni bir hale getirilmiş. İleriye dönük olarak ise sadece ufak sürümler sırasında yeni özellikler tanıtımını yapacaklarını söylüyorlar. Ufak sürümlerde daha az özellik içerecek ancak bu özellikler çok daha erken kullanıcılara sunulacak deniliyor. Daha ayrıntılı bilgi edinmek isterseniz gimp nokta org sitesinden bu bilgilere ulaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.